Ulan yeter artık be! Anladık aşıksınız!
Af buyur.
Başlarım affından! Bana bakın, dinleyin beni. Şunu kalın kafanıza iyice yerleştirin ki aşk denilen illet karın doyurmaz. Hem siz kim aşık olmak kim ula? Ha? Bir yandan para babası Fehmi Tosun çizleri, herifte pok gibi para var. Öte yanda işsiz, yersiz, iki tane serseri. Ha oradaki yumurtaları tavuğun cotundan ben çıkarmayırım. Yarından tezi yok, iş bulup çalışmazsanız bındın kapik çalışmaz. Bilmiş olun. Tamam mı?
Sadece Ercan'ım.
Ben de Oya.
Çok sevinirim. Pazara.
He pazara. Allah seni koymasın nazara.
Ne gülüyorsun kendi kendine?
Ah, hiç.
Ne düşündüğünü biliyorum.
Ah, ben de senin.
Öyleyse ne bekliyoruz?
27. gün. Kızlar pencereden bile bakmadılar. Büyük başarı bu. Tarihe altın harflerle yazılacak bir zafer. Siz sevinmiyor musunuz?
Doğrusunu istersen hayır Şatır. Benim istediğim onların mutluluğu idi, eve hapsolmaları değil. Ayrıca bu suskunlukları hayra alamet değil, fırtınadan evvelki sessizlik gibi geliyor bana.
Şömezli patron.
Nereye gidiyorlar dersin Şatır?
Tahkik etmek görevimiz.
Şatır, tahkik et!
Küfteler konsa bir gün ortaya.
Gel vatandaş, gel, gel!
Açların toklara borcu biter. Hadi bakalım küfteler hazır, koş vatandaş, koş, hadi koş! Küfteler hazır, kızardı.
Yetişen oluyor!
Hadi bakalım, nallık kuzu bunlar, nallık kuzu, haydi!
Ücretler kasaya. Gel, gel, acıkanlar buraya, nallı kuzu anırıyor, gel!
Hadi bakalım, koş, koş vatandaş! Bak, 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 bak! Koş, koş, bak, bak, nallık kuzuya bak!
Gel vatandaş, gel!
Koş vatandaş, koş, hadi! Hadi gel ulan karıbaya, sen de gel! Gel, gel, gel! Küfteye bak, küfteye bak ulan, nasıl kızartmışım, küfteye bak!
Yetişen yiyor, yetişen!
Hadi, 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 coş, koş, koş! Ulan ne duruyorsun orada, gelsene ulan!
Ücretler kasaya, hadi oğlum.
Hadi bakalım, ulan!
Gel arkadaşım, gel, sen de gel!
Ulan beyefendi sen de gel, koş ulan beyefendi, yürü, hadi bakalım, karıbayan sen de, hadi!
Ahmet abi, Mehmet abi, sen de gel!
Koşun, koşun, alın bunları, alın küfteleri! Koş vatandaş, Kanlıca'dakiler siz de gelin ula! Koş, koş vatandaş, koş! Küftelere bak ula! Kanlıca'dakiler, ulan Üsküdar'dakiler, hepiniz gelin! Koş!
Sen de koş! Küfteye bak ulan, küfteye bak! Namlı kuzu bunlar, namlı kuzu! Koş vatandaş, koş! Karı bayanlar siz de hepiniz, hepiniz gelin bayanlar, koş koş koş! Ne oluyor ya? Ne vuruyorsun? Abo! Karı bayanlar.
Kızlar.
Küfteler. Lahmacunum benim. <laughs>
Olacak şey değil. Koynumuzda yılan beslemişiz desene.
İşe.
Kızlarım o iki ipsize tutuldu, öyle mi?
Gönül bu beyefendi, ota da konar, bota da bir efsaneye göre.
Başlarım şimdi efsanenden. Çabuk, ne yap et, kızlarımı o adamlardan kurtar. Masraftan da kaçınma.
Emredersiniz patron. Ama önce bulmam lazım. Kolay.